Dün geceden beri hiçbir şey yemedi. Pallavi'nin dükkanından kazanılan parayla hiçbir şey yemem dedi. Bu deliliği ve çocuksuluğu yaşla birlikte artıyor Milind.
Yenge, ben abimle konuşurum. Abi, nereye gidiyorsun?
Biraz saygınlık kazanacağım. Ailem paradan başka bir şey göremiyor. Ama benim hala kendime saygım var.
Konuyu değiştirme. Sen bizim sorumuza cevap ver.
Madavan'la bir anlaşmam var. Sarileri ondan alıp satacağım.
Onun dükkanına gidiyorsun. Ondan sarı almaya ne gerek var? Dükkanda sariler var.
O dükkana asla gitmeyeceğim. Hayır.
Abi ama sarıları nerede satacaksın?
Nerede olursa olsun bir yer bulacağım. İki yıl önce emekli oldum ama çalışmayı da unutmadım. otuz beş yıl önce sokaklardan başladım ve yine yapabilirim. Hala kendim için bir şeyler yapacak gücüm var benim. İnsanlar dükkanımı alabilir. Yeteneğimi ve zekamı değil.
Ferhat, arabayı durdur. Geri gel biraz. Deli kayınpeder. Kızın evlendikten sonra kendine terfi mi verdi? Egon yüzünden kızına düğün hediyesi olarak dükkanı verdin. Ve şimdi de yolda mı oturuyorsun? <laughs> Hoşuma gitti. Çılgınlığını beğendim. E kendi damadınla konuşmayacak mısın?
Benim damadım yok.
Aman Tanrım. İhtiyar adam her gün daha da deliriyor.
Bana da seninle konuştuğum için ödül vermiyorlar zaten. Al, biraz su iç. Çok sıcak. Eğer böyle çalışmayı sürdürürsen yarına kalmaz ölür gidersin.
Senden su alacağıma ölürüm daha iyi.
Sen ve kızın aranızda hiç fark yok. Mağaza sahibi gibi davranıyorsun ama sokakta oturuyorsun işte.
Mağazaya ihtiyacım yok. Burası iş için yeterli.
Dükkanınızın iki yıldan beri zararda olmasına şaşmamalı. Sen ve kızın herhangi bir ticari anlayışınız yok. Ama tavırlarınız holding sahibi gibi.
Şimdi bana çalışmayı mı öğreteceksin? Kötü işler yapan adam bana iş mantığını mı öğretecek? Ne yaparsam yapayım dürüstlükle yapıyorum. Ben insanların parasını çalmam.
Yanlış şeyler yaparak zengin olsaydım Haydarabad'ın en büyük, en önemli iş adamı olamazdım. Bu kadar çok ödül alamazdım. Bu halde olmazdım. Senin gibi ders veren insanlar için zamanımı boşa harcamam. Ben sadece işimi yaparım. Başarılıyım çünkü sıkı çalışıyorum. O zaman bana bu egonu ve bu tavrını iş dünyasında benim seviyeme geldiğinde göster. Anladın mı beni? Her neyse, yemek yedin mi? Al hadi, al bisküvi ve su. Hastaneden daha yeni çıktın. Bu yüzden kendine iyi bakman gerek. Al hadi, bir bisküvi yedin diye ölmezsin. Al şunu, senin iyiliğin için söylüyorum. Gel Ferhat. Ego en büyük düşmanımızdır babacığım. Ondan uzak dur. Unutma bunu.
Tabii haftaya güzel bir parti planlarız, olur mu Puça? Evet tabii ki. Hayır, bu hafta mümkün değil. Çünkü artık yengemin evindeyim. Bir şey yapamam. Seninle sonra konuşacağım, tamam mı? Evet, seni arayacağım. Tamam, hoşça kal.
Yengemin telefonu da P Q altmış değil. Bu demek oluyor ki fotoğraflar onun telefonundan da alınmadı. Bunu yapan kim olabilir? Alo Krishna.
Anne. Anne. O nerede? Anne.
Buradayım, banyo yapıyorum.
Ama o az önce buradaydı. Hangi ara banyoya gitti? Aa, neyse. Yeni telefonun için kılıf geldi.
Tamam, masanın üzerine koy. Sonra bakarım.
Tamam.
Amrita.
Evet.
Peki fotoğraflarım ve kişilerim yeni telefona aktarıldı mı?
Evet anne, hallettim. Ve eski telefonunu da sattım. sekiz bin rupi aldım. Ama eğer o kutuyu vermiş olsaydık bin beş yüz rupi daha alırdık.
Bilseydim kutuyu saklardım. Sabah attım.
İşte sana bu yüzden diyorum. Sen hep beni dinle, olur mu? Kesinlikle fayda görürsün. Böyle zarar etmezsin diyorum. Ama beni hiç dinlemiyorsun anne.
Onu buldun mu?
Hala onu arıyorum. Buldum Krishna. Yengemin bir P Q altmış telefonu varmış.
Bu Soluçana'nın yaptığı anlamına geliyor.
Evet, söyle Sarı dükkanı asistanı.
Bay Raghav, Nikhil Deshmukh ailesinden kimin P Q altmış telefon kullandığını öğrendim.
Hey! Bu ne küstahlık böyle?
Eğer küstahlıksa öyle olsun. Tam karşındayım. Bana istediğin cezayı ver. Hey! Kızdın galiba. Üzgünüm, şaka yapıyordum. Şaka yapıyordum. Hadi otur. Bunca zaman sonra seni görmek için çok uzaklardan geldim. Özür dilerim.
Seni nasıl ağırlardım?
Ha?
Geldiğini öyle şok edici bir duyuruyla ilan ettin ki. Beni yolun ortasında öptün. Raghav'ın buradaki hakimiyetinin farkındasın değil mi?
Raghav, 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 Raghav. Sürekli Raghav'ın hakimiyetinden bahsediyorsun. Raghav kabadayı olabilir. Benim adım Sani. Anladın mı? Delhi'de, Haydarabad'da da hükmüm var. Bana inanmıyorsun değil mi?
Ne yapıyorsun Sani?
Raghav arıyorum.
Sani telefonumu ver. Sani telefonu ver. Sani...
<laughs> Çalıyor. Merhaba Raghav.
Sani ver bana.
Aa, ben Sani, Kirti'nin erkek arkadaşı. Evet doğru. <laughs> Son zamanlarda beraberiz. <laughs> Yüzüne bak. Sanki kardeşine değil de bir hayaletle konuşuyorum. Şaka yapıyordum. Bak kimseyi aramadım. Hadi otur.
Sani, seni mahvedeceğim. Telefonumu ver. Hadi. Neredeyse bana kalp krizi geçirtecektin.
Ah, hadi ama. Sen Sunny'nin kız arkadaşısın. Bırak o hayaleti. Sivrisinek bile dokunamaz sana. Hadi.
Böyle bir davranışından sonra sana seni seviyorum demem.
O zaman bu kez onu gerçekten arayacağım.
Hayır Sani.
Seni seviyorum.
Üzgünüm.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Hmm, bu kadar tatlılık fazla değil mi? Şu tatlılığın resmen beni bağladı. Ben de seni seviyorum.
Alo?
Günaydın büyük bindili bayan.
Raghav? Sabahın köründe beni niye aradın?
Yengeciğim, ailenizin damatlarıyla böyle kaba konuşmak gibi bir geleneği mi var?
Bizim damadımız yok. Pallavi ile bir bağımız da yok.
Tamam, güzel. Aileyi boş verelim. Biraz iş konuşalım o zaman. Jayanti kuyumculuk için yeni bir koleksiyon çıkarıyorum. Fotoğraf çekimi için yeni yüzler arıyorum. Buna ne diyorlar? Aa, yeni yeteneklere fırsat vermek. Aynen öyle. Düşündüm de modellik için senin şu kızını, adı neydi? Evet, Amrita. Onu kullanmayı düşünüyorum.
Evet tabii. Bunu yapmayı çok isterim. Fotoğraf çekimi için ne zaman geleyim?
Bir saat içinde. Seni almak için evine bir araba gönderirim. Gelirken mutlaka anneni de al.
Tamam, harika. Mutlaka geleceğiz.
Anne, buna inanamıyorum. Raghav Rao beni markasının modeli yapmak istiyor. Aman tanrım.
Bunu ben bile anlayamıyorum. Raghav istese şehrin en iyi modelleriyle anlaşabilir. O zaman neden seni seçti?
Çünkü anne, o bile biliyor. Tüm Haydarabad'da benden daha çekici ve daha güzel bir kızı asla bulamayacak. O aptal Pallavi ile evli olsa bile yine de gerçeği biliyor. Her neyse anne. Hadi hazırlanalım ve hemen çıkalım, tamam mı? Ha?
Hı hı, hadi.
Hadi.
<clears throat> Yardıma ihtiyacın olursa bana söyle.
Çok büyük bir işi yönetiyorsun. Başkasının odasına girmeden önce kapıyı çalacak kadar terbiye öğrenememişsin. Özellikle bir kadının odasına.
Affedersin. Affedersin ama bu...
Biliyorum. Burası senin odan ve girmeden önce kapıyı çalmak zorunda değilsin. Söylemek istediğin buydu değil mi?
Evet. Bana görgü kuralları dersi vermeyi bitirdiysen söyle şimdi, sağlığın nasıl oldu?
Merak etme. O kadar çabuk ölmeyeceğim. Daha yeni evlendik. Şimdi zorundasın.
Ya dur bakalım. Hasta olduğun için balayı hayalleri falan mı kuruyorsun? Hanımefendi, fantezi dünyandan hemen çık bakalım. Seni asla balayına götürmeyeceğim.
Bırak balayını. Seninle bahçede yürüyüşe bile çıkmam ben.
Bak sen.
Yeter. İyi hissetmiyorum. Neyse, Kirti'yi çağır, onunla biraz işim var.
Kirti iş için çıktı evden.
Ya annen?
Annem törenle meşgul. Yani bütün evde sadece ben boşum. Söyle bana, ne vardı?
Ee, e, boş ver. E, bunu sen yapamazsın.
Raghav Rao'ya meydan okuma. Dünyada Raghav Rao'nun yapamayacağı hiçbir şey yok. Yani söyle, ne istiyorsun?
Hmm.
Bir tarak. Bu ne için?
Tarak ne için kullanılır?
Ha ha ha! Bir meydan okumayı kazandın diye aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Saçı taramak için.
O zaman yap.
Niye bunu kullanayım? Benim tarağım var.
Kim hasta?
Sen.
O zaman kimin saçının taranması gerekiyor?
Senin.
Devam et o zaman.
जाते हैं दो प्यार करने वाले, दूर कहीं मिलती है जैसे ज़मीं आसमां से, वैसे ही क्यों ना दो दिल सोचो अगर मिल जाए। इश्क की राहें इतनी आसां कहाँ है, जहाँ मिले साथ पिया का जाना वहाँ है। अपने ही रंग में रंग दे वो साजन कहाँ है। Mehndi Hai Rachne Waali, साजन के नाम वाली। पिया तेरे एक दिन जब हाँ तेरी चौखट आएंगे, सारी खुशियाँ संग अपने वो तेरे लिए ले आएंगे। तेरे दिल के उस परिंदे को वो आसमां मिल जाए, जो लेके उड़ जाए तुझको और खुद में ले समाए। ऐसी वो एक कहानी जिसमें राजा और रानी आखिर मिल जाए और हो जाए एक दूजे के संग। Mehndi Hai Rachne Waali, साजन के नाम वाली। पिया तेरे
Felaketler olacak. Yarınki gazetelere manşet olacak. Raghav Rao eşi...
अपने वो तेरे लिए ले आएंगे।
Aa, yani bir kadının saçını tarıyor.
Gazetelerde yazılanlar Raghav Rao'nun umrunda olmaz. Bunu sadece annem için yapıyorum. Annem benden sana iyi bakmamı istedi. Ben de öyle yapıyorum. Annemi mutlu ediyorsa neden olmasın? Bu yüzden bu sabah nim ağacına tırmandım ve senin için yaprak topladım.
Hmm, biliyorum. Dişlerini bile fırçalamadan hem de. Mış.
Ne? Oh, nim yaprağı kokusu.
Dinle.
Şşt. İyi değilsin. O yüzden tartışma. İşte tarağın. Bekle, dur biraz. Şimdi aklıma bir fikir geldi.
Neymiş o?
Bu tarak tıpkı senin gibi.
Evet. Ne?
<laughs> Sıska yani. Haksız mıyım? Hop! Bugünden sonra senin adın Pallavi yerine Tarak.
Tarak mı? Hayır, sarı dükkanı daha iyi.
Ne oldu Raghav? Beni neden böyle çağırdın? Buraya gelmek için işi yarıda bırakmak zorunda kaldım.
Ne oldu? Neden aradın Pallavi, iyi mi?
Kirti, sonunda annemle sana o korkunç şeyi yapan kişiyi buldum.
Kimmiş?
Deshmukh'lardan o bindili kadın. Hepsi onun işiymiş.
Ne kadar alçalabileceğini hastanede görmüştüm. Ama kadın olarak başka bir kadına böyle korkunç bir şey yapması hayallerimin de ötesinde. Söyle bana Raghav, onunla ne yapacağız?
Her şeyi planladım. Sadece bekleyin ve izleyin.
Efendim, ziyaretçileriniz var.
Hoş geldiniz Bindili yenge ve Amrita. Buyurun, lütfen içeri gelin. Gelmeniz beni mutlu etti. Sizi bekliyordum.
Vay, ne kadar güzel. Jayati kuyumculuğun tasarımları eşsiz. Bu yüzden ülke genelinde ünlüler. Ben böyle güzel tasarımlar görmedim.
Evet, ben de bu tasarımları çok seviyorum. Demek istediğim, bunlar bir harika.
Aynen öyle. Ve fotoğraf çekimi için bu güzelliği kullanacağız. Bakalım üzerinde nasıl duracak.
Kontrol etmeye ne gerek var? Mücevher ne olursa olsun ver işte. Ona her şey yakışır.
Evet tabii. Ve bu güzel kolye için özel bir elbise sipariş ettim. Amrita, fotoğraf çekiminde bunu giyeceksin.
Bu elbise güzel ama o böyle elbiseler giymiyor. Hmm. Onun bu elbisede rahat edebileceğini sanmıyorum.
Bindili yenge, kızın hakkında çok endişelisin. Peki ya böyle giysilerle fotoğraflarını çekip internete koyduğun kızlar ne olacak?
Hangi fotoğraftan bahsediyorsun? Hiçbir kızım böyle bir elbiseyle fotoğrafını çekmedim. Burada benim kızımdan bahsediyoruz. Böyle elbiseler giymiyorlar ve ben de giymelerine izin vermem.
Yani kızının iffetini korurken diğer kızlarınkiyle oynayabiliyorsun. Onlara istediğin her şeyi yapabiliyorsun.
Raghav, neden böyle saçma konuşuyorsun bilmiyorum. Sana söyledim. Amrita bu elbisenin içinde fotoğraf çekimi yapmayacak. Hadi gidelim Amrita.
Buradan gidemezsin. En azından sen bana söyleyene kadar. Neden annem ve kardeşime yanlış yaptı?
Ne? Ben ne yapmışım? Sen ne diyorsun?
Büyük bir suç işledin ve masum gibi davranıyorsun. Kardeşimin fotoğraflarını çekerken biraz bile utanmadın mı? Böyle iğrenç dolaplar çevirirken peki? Bindili yenge, iki kızın var. Ya biri onlara da böyle bir şey yapsaydı?
Delirdin mi sen? Yalan söylemeye devam ediyorsun. Bir şeyi unutuyorsun. Ben senin karının yengesiyim ve bu ailenin büyüğüyüm. Bana utançtan mı bahsediyorsun? Asıl sen bana karşı böyle ucuz bir suçlama yapmaktan utanmalısın. Sana inanıp buraya gelmekle aptallık ettim. Daha baştan gelmemeliydim. Hadi gidelim Amrita ve bu ucuz kolyeye de ihtiyacımız yok.
Burası benim evim. Biri buradan sadece ona izin verirsem çıkıp gidebilir.
Hapishaneye gitmeye hazır mısın?
Hapishane mi? Neden? Ben ne yaptım?
Ne yaptığınızı gayet iyi biliyoruz. Kanıtımız bile var. Para verip Bayan Jaya'nın evine fotoğrafları gönderttiğin çocuğu tutukladık. Ve senin yaptığını itiraf etti. Bunları yapması için para teklif etmişsin.
Bindili yenge, şimdi itiraf edersen cezanı azalttırmayı denerim. Zamanımı boşa harcamak istiyorsan ömür boyu hapiste çürürsün.
Ben masumum. O yalan söylüyor.
Neden yalan söylesin? Ne düşmanlığı var seninle?
Bilmiyorum. Neden ona sormuyorsun?
Demek itiraf etmeyeceksin. Onları tutuklayın.
Hayır hayır. Lütfen bizi tutuklamayın. Ben size bütün gerçeği söyleyeceğim. Söylediğiniz şeylerin hepsi, hepsi doğru. Anne, anne onlara gerçeği söyle hadi. Hapse girmek istemiyorum. Anne lütfen hadi.
Ben, ben sana gerçeği söyleyeceğim. Kirti kıyafetini değiştirirken gizli bir şekilde fotoğraflarını çektim. Ve Kirti ile Bayan Jaya'ya kasıtlı olarak komplo kurdum.
Neden? Sana ne zarar verdiler ki?
Bana zarar vermemişlerdi. Sen ve Pallavi'den intikam almak istedim. İkiniz kızlarımın hayatını mahvettiniz. Ben de annen ve Kirti'ye iftira attım.
Ben kızlarının hayatına bir şey yapmadım. Hayatlarını mahveden tek kişi sensin. Ben sadece bebekle ilgili gerçeği ortaya çıkardım. Ve eğer ailen gerçeği öğrenmeye katlanamıyorsa elimden bir şey gelmez. Her neyse. Benimle sorunun varsa bana zarar verebilirdin. Niye aileme zarar verdin? Biliyor musun? Yaptıkların yüzünden neler yaşadılar. Kızın hakkında bir gerçeği ifşa ettim ve insanlar onlarca şey söyledi. Ama ailemse en büyük hakaretlere katlanmak zorunda kaldı. Ailem senin yüzünden toplum içine çıkmaya bile utanıyor. Yemin ederim, Pallavi senin gibi insanlara ailem dediği için aptalın teki. Ailenin ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Memur hanım, tutuklayın onları ve öyle kötü davranın ki kendilerini bile tanıyamasınlar.
Hayır hayır, lütfen, lütfen bizi tutuklamayın. Üzgünüm, söz, söz veriyorum. Bu hatayı bir daha yapmayacağız. Annemin adına da özür dilerim, üzgünüm. Raghav, lütfen onlara söyle. Üzgünüm, tekrar etmeyeceğiz. Üzgünüm.
Tamam, yeter. Bu kadar yeter. Teşekkür ederim. Gidebilirsiniz. Bindiri yenge, onlar sahte polisti. Sana itiraf ettirmek için. Hatta itirafın kanıt olarak kaydedildi.
Şimdi gerçek polisi arayacağım ve ikinizi tutuklatacağım. Ve bunun bedelini ödeyeceğinizden emin olacağım. Kimse aileme tekrar zarar vermeyi aklına bile getirmesin diye. Anladın mı beni?
Bu benim ikinci tokadım, unutma. Eğer sana üçüncü bir tokat daha atarsam buna asla dayanamazsın. Uzun bir aradan sonra ailem mutluluğu tattı. Ona nazar değdirmenden korkuyorum. Yani git. Evimden defol dedim sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.